YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugünün e, tatlısı çikolatalı yaş pasta. Aynı pastayı kızımın doğum gününde geçtiğimiz hafta yapmıştım. Onun üzerinde biraz daha süslemeler vardı tabi. E, Instagram'da story'de ara ara paylaşmıştım. Çok e, detaylı bir tarif verememiştim. Bu tarifi bekleyen çok fazla kişi var. E, gerçekten evde yapılabilecek en lezzetli, en kolay yaş pasta tariflerinden. Önce pandispanyanın yapımına geçiyorum. beş tane yumurta var. Yumurtanın aklarını ve sarılarını ayrı kaselere koyalım. İkisini de ayrı ayrı köpürteceğiz. Yumurta sarılarını ve yumurta aklarını köpürttüm. Daha sonra yumurta sarılarının içine yarım çay bardağı ılık su, bir yemek kaşığı dolusu kakao, bir su bardağından bir parmak eksik un, yarım su bardağı nişasta, mısır nişastası kullandım. Bir paket vanilin, bir paket de kabartma tozu. Bunları da çırptım. Böyle bir kıvamda olacak.
En önemli malzeme tabii ki yumurta. Yumurtaların güzel kabarması gerekiyor. Köpüklerin sönmemesi gerekiyor. O yüzden ben de aşama aşama ekleyip katlayarak, ezerek değil, ezersek zaten yumurta köpükler söner ve daha sıvı bir görüntüye gelir. Böyle köpük köpük bir kıvamda olması lazım. Ben yirmi santimlik bir çember kullandım. Büyük kelepçeli kalıplarda da yapabilirsiniz. Altına pişirme kağıdı koydum. E, fırından fırına pişme süresi değişebiliyor. E, elli dakika, bir saate yakın da sürebilir. Fırını önceden yüz yetmiş derecede ısıtalım. Alt üst ayarla pandispanyayı pişirelim ve pişirdikten sonra ters çevirelim. Ben soğuyana kadar telin üzerinde tuttum. Tamamen soğuduktan sonra bir bıçakla pandispanyayı kalıptan çıkaracağım. Tabii kelepçeli kalıp kullanırsanız e, bu işlemi yapmanıza gerek yok zaten. Çemberden bu şekilde çıkartıyorum. Bu arada ben videoyu yine iki güne böldüm. Pandispanyayı bir gün önceden yapmıştım. E, pandispanyayı önceden yaparsanız e, dilimlerken çok e, daha rahat oluyor. Taze pandispanyayı, ılık pandispanyayı dilimlemek e, daha zor. En az bir gün beklerse iyi olur. Hatta yapıp streçleyip üç dört gün, hatta bir haftaya kadar da derin dondurucuda, pardon, buzdolabının normal tarafında tutabilirsiniz. Ben bir gün beklettim. Daha sonra önce kenarlardan çizdim. Yarım santim, bir santim kadar e, yamuk kesmemek için. Önce kenarlarını çizdim. Daha sonra e, büyük bir bıçakla, e, testere gibi e, tırtıklı bir bıçak varsa elinizde daha iyi olur. Pandispanyayı üç parçaya böldüm.
Bir yaş pastanın en önemli kısmı aslında e, pandispanyanın iyi olması. E, fırının kapağını açarsanız, erken fırından çıkartırsanız e, içi hamur kalabilir, sönebilir. O yüzden kapağını açmadan pişirelim. Ben pastanın kreması için bir kutu kremayı çırpma kabına aldım. İsterseniz soğuk süt de kullanabilirsiniz. iki poşet toz krem şanti ile kabarana kadar çırpacağım. E, bu aşamada içine üç dört yemek kaşığı da normal e, süt ilave edebilirsiniz. Soğuk süt. üç dört yemek kaşığı süt, bir kutu krema, iki poşet toz krem şanti. Mikserle kabarana kadar çırpalım. bir çay kaşığı dolusu kakao ekledim. Çikolatalı bir pasta yaptığım için e, içine normal erittiğiniz e, çikolatalardan ekleyebilirsiniz. İçini sadece kakaolu yapabilirsiniz. Ben kahvaltılık çikolata ekledim. Sarelle, Torku, Nutella gibi e, markalardan bir kaşık, iki kaşık istediğiniz miktarda ekleyebilirsiniz. Böyle çok tatlı, açık kahverengi bir rengi olacak. Zaten pasta çikolatalı olduğu için kahverenginin de bütün tonları pastada var. Kreması çok koyu değil. Şimdi keki ıslatmak için bir yemek kaşığı şeker, yaklaşık bir çay bardağı kadar da sıcak su. Kakaolu kek olduğu için sütle ıslatmıyorum. Çünkü sütle ıslattığınız zaman kekte beyaz beyaz e, leke gibi gözüküyor. Ben o yüzden e, şekerli suyla ıslattım. Bütün parçaları biraz ıslatıp daha sonra bütün katlarını yaptım. Pastanın altında dönen tabak var. Özellikle sıvarken e, bu büyük kolaylık oluyor. Tabi elinizde yoksa e, zaten krem şanti kolay sıvandığı için kenarları e, yine rahatlıkla yapabilirsiniz. Kremadan biraz koyduktan sonra damla çikolata ekledim. Ve biraz da fıstık draje. Diğer katlarda da aynısını kullandım. İçine muzlu yapabilirsiniz, meyveli yapabilirsiniz. Çok az yine kremadan ekleyip diğer katını ek, e, üzerine koyacağım kek parçasını. Katları koyduktan sonra e, yamukluk varsa üzerinde elinizi bastırıp düzeltebilirsiniz. Özellikle ortaya doğru bastırırsanız, genelde çünkü pastaların orta kısımları e, daha yüksek kalıyor. Böyle tam eşit düzleyelim. En son yine şekerli sudan üzerine döküp Kremayla kaplamadan önce kenarları bir toparlayalım. Kenarlarda boşluk varsa, katlarda krema eksikse bu aşamada ekleyebilirsiniz. Ben şöyle bir düzelttim spatulayla. Tamamen e, yüksekliğin eşit olduğundan emin olduktan sonra, pastanın e, yamuk olmadığından emin olduktan sonra artık kalan kremayla e, pastayı tamamen kaplayacağım. Büyük parçalar halinde almıyorum. Küçük küçük krema alıp önce pastanın yan tarafını, en sonda en üst katını düzleştireceğim. Bayağı yüksek, büyük de bir pasta oldu. Ölçü olarak bayağı büyük. Şimdi ben üzerine e, ganajla kaplayacağım. Pastanelerde benim çok sevdiğim e, bir görüntüdür. O tamamen çikolatalı e, ganajla kaplanması. Çikolatalı pastalara da çok yakışıyor. Ben bir kutu kremayı ısıttım. Çikolata eriyecek kıvama geldi. Daha sonra içine sütlü bitter çikolata karışık kullandım. Yarı yarıya kullanabilirsiniz. yüz altmış yüz yetmiş gram kadar çikolatayı sıcak kremanın içine ekleyip kremanın sıcağında karıştırıp eritelim. Tamamen çikolata sos kıvamına geldi. Ben içine fındık ekliyorum. iki, üç, dört yemek kaşığı. Yine istediğiniz miktarda ekleyebilirsiniz. E, fıstık yerine yer fıstığı kullanabilirsiniz. E, yine pirinç fıstık kullanabilirsiniz. Antep fıstığı. En başta kıvamı çok akışkandı. Eğer öyle üzerine dökseydim pastanın üzerine çok fazla kalmayacaktı. Bakın bayağı yoğun bir kıvamda. Bal kıvamından e, bile e, daha yoğun bir kıvamda. Böyle döktüm çünkü e, pastanın kenarlarında ve üzerinde kalmasını istiyorum. Çok fazla yere dökülsün istemiyorum. E, zaten e, gördüğünüz gibi aslında zor hareket ettiriyorum. Bir spatula ile kenarlardan akıtıyorum. E, çok fazla e, dökülme olmadı. En son kalan yerleri de ben e, tabağa dökülen yerleri de boşluk kalan yerlere ekledim. Bu arada pastanın altına da bir tane çorba tabağı koymuştum. Hani pastanın kenarları e, çikolataya çok bulanmasın diye. Aslında bu işlemi yapmanıza da gerek yok. Ben böyle deneyeyim dedim ama e, zaten yoğun kıvamda bir ganaj olduğu için çok fazla tabağa akmıyor. Direkt tabağın üzerindeyken ganajı üzerine dökebilirsiniz. Yine bir spatula ile hiç boşluk kalmayacak şekilde her yerini kaplayalım. En az bir iki saat dolapta bekletelim. Bu kalan bu kadar. Yani bütün ganajı pastada kullandım. Kıvamı yoğun olduğu için.
bir iki saat dolapta durduktan sonra ben üzerine frenk üzümleriyle süsledim. Kızımın doğum gününde yaptığımda tabii üzerinde yaş vardı, yıldız vardı, çilekler vardı. Ee, tam bir doğum günü pastası görüntüsündeydi. Bu sefer daha süs, e, sade bir süsleme yaptım. Çok lezzetli bir pasta. Ee, yüksekliği çok güzel, e, lezzeti çok güzel, görüntü olarak da çok iştah açıcı bir görüntüde. Hemen bir dilim alıp sizlere de içini göstereyim. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bu tarif özellikle e, çok istendi. Umarım yapanlar beğenir. Pastanın iç dünyası da böyle. Tamamen içi dışı her yeri çikolatalı çok güzel bir pasta. Umarım beğenmişsinizdir. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Benim çok içime sinen çok güzel bir tarif oldu. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.